Melih sen anlat.
Abi müzelerden konuştuk ufak. Bu müzelerde Stendhal sendromu diye bir olay var. Onu müzelerle bağdaştırdık diyebilirim ufaktan.
O neydi?
Etkileyici bir şey gördüğünde bayılıyorsun. Ne bileyim halüsinasyon görüyorsun. Cart curt.
Hmm.
Burdan mı Çıkılıyo'nun onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Bekircan Akar.
Ben Melih Yıldız.
İşte Berke'nin B'si, Melih'in M'si, Bekircan'ın C'si. B M C. Burdan mı çıkılıyor?
Ya da Best Mouth Come da olabilir yani. Benim, benim de kalbim var. Biz de insanız şarkılarıyla. <laughs>
Yapmasan da yaptı derler Bekir bu saatten sonra. Kayıkçı hikaye.
Aynen aynen.
Evet.
Sen, sen bunu koymasan da koydu derler bu saatten sonra zaten.
Biz zaten Kayıkçı Musa olmuşuz.
Buradan mı çıkılıyor?
Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım.
Burdan mı Çıkılıyo podcast serisinin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuz beklenmedik sorunların ve keşiflerin peşine düşeceğimiz bir serüven olacak. Burdan mı Çıkılıyo'nun bu bölümünde yaşamın karmaşık labirentlerinde gezinirken belki de en çok merak ettiğimiz soruya yanıt arayacağız. Gerçekten buradan mı çıkılıyor?
Buradan mı çıkılıyor? Evet.
Aynen öyle.
Belki hikayeyi anlatsın o zaman bize. Kayıkçı Musa'ya. Ben bilmiyorum.
Kayıkçı Musa'nın hikayesi. Bölüm bir. Kayıkçı Musa. Bir gün insanları karşıdan karşıya kayıkla geçiren Kayıkçı Musa diye birisi varmış. Çok güzel bir kadın olan Hülya bir gün çok acil bir şekilde karşıya geçmesi gerekirken nasıl geçebilirim sorusuna cevap olarak Kayıkçı Musa ile geçmeye karar verir. Arkadaşları Kayıkçı Musa ile sakın geçme. O geçirdiği insanlara geçiriyor dedi. Hülya oysa ki Musa ile tanıştı ve onu çok iyi bir insan olarak buldu. Ve Musa ile karşıdan karşıya geçmeye başladı. Musa kayık çektikçe derler diyerek asılıyordu küreklere. Hülya yavaştan korkmaya başlamıştı. Musa'ya sordu. Musa, neden derler derler deyip de duruyorsun? Musa cevap verdi.
Derler, derler. Sen şimdi bu kayığa bindin ya, öbür tarafta inince geçirmesek bile geçirdi derler.
Burdan mı çıkılıyo?
Buradan anlayacağımız şey eski Türk kültüründe çok geçmişten beri ciddi bir dedikodu ağı, e, kimin eli kimin cebindeci, velvedeci, vesveseci teyzelerin olduğunun bir kanıtı yani.
Arkamızdan konuşulacaksa Bekircan, yapmadığımız şeylerle değil, yaptığımız şeylerle hakkında konuşsun.
Önümüzden
<laughs> Arkamdan konuşan önüm, önümdeki niyesine.
Burdan mı Çıkılıyo'nun onuncu bölümü tüm hızıyla.
O kadar hızlı ki yolculuğunun sonuna doğru ilerliyor.
Burdan mı çıkılıyo? Adam bir hani böyle puf yapıyor. Puf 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 diye arkadan ses geliyor. Millet çığlık falan atıyor. Gördün mü sen onu?
Mikrofonun adamı gördün mü? Geliyor böyle.
Ha böyle puf yapıyor. Bir tane tarikat gibi bir şey bilmiyorum.
Böyle.
Çok mantıklı. Diye bir koyuyor, millet kendinden geçiyor.
Bu yeni nesil tekno müzik aslında. Sen tarikat falan diyorsun ama. Hani ben çok fazla partiye de gittim. Gördüm. İnsanları biliyorum. Şey diye eleştiriler var işte. Sosyal medyada. Oraya giden çocuklar kokain oluyor, uyuşturucu içiyorlar falan diye. Mesela bu tarikatlar bence çok daha şey, çok daha uyuşturucu. Yani
Evet aslında öyle.
bu podcast'in de tarikat tadında olduğunu düşünüyorum aslında.
Yani seni bir ay sonra tarikatlara giderken görmek isterim. Burdan mı çıkılıyo? Bir Yahudi arkadaşı çağırsaydın da sorsaydık. Müzus diyorlar onlara. Jesus yerine. Müzus.
Şey diye mi soralım?
Belki hala diyorlardır.
Şey diye mi soralım? Banyoda sabun kullanıyor musun? Bu ensest ilişki oluyor mu?
Burdan mı çıkılıyo?
Hazreti Musa denizi böldüğünde ikiye işte insanlar da görüyor ve muse oluyorlar, et, etkileniyorlar. Hani to muse kavramı var ya. Müze de, müze, kav- müze kavramı da buradan geliyor hani.
Ne bileyim abi.
Müzeleri nerede bulabiliyorsun? Müzede bulabiliyorsun. Bu muse kelimesinin de ilk önce işte Hazreti Musa'nın denizi yardığını düşünüyorum. Onu gören insanlar da Moses yapmışlar işte.
Zaten diye diye oradan eti- etimoloji olarak da oradan geliyor yani.
Jesus gibi.
Ha?
Bence öyle geliyor. Bilmiyorum. Etimoloji olarak oradan geliyor olabilir.
Çok mantıklı abi. Musa. O muz. O muz falan diye diye. Bir de üzerine hatta şöyle de bir gerçek var. İşte hepsi zaten aynı kök. Museum dediğin gibi müze demek. Bunların hepsi işte amusement park.
Bunların hepsi hep oralardan türeterek gelmiş kelimeler. Cambly ile İngilizce. Sadece günde beş dakika.
İngilizce öğrenmenin en iyi yolu Cambly dediler. Araştırdım. Mary.
Louvre Müzesi'nde çok fazla insan bayılıyormuş. Anladın mı? Bir yanda bilmem ne heykeli, bir yanda bilmem ne heykeli var diye. Yani
Kendinden geçmek, aş- aşırı uyarılmak ve dopaminden mi yani?
borderline bir durum. Çok uçta yaşayan insanların.
Ayakta ayakta duygusal boşalmak gibi bir şey midir yani?
Yani sen hiçbir kız gördüğünde bayıldın mı?
Bir altıncı sınıfta bir kere İstiklal Marşı'nda bir kızın arkasında duruyordum. O yüzden bayağı kalbim çarpmıştı ama bayılmadım.
Ben yakın şeyler. Anladın mı? Çok fazla kalp çarpıyor falan.
Hani anladın mı? Arkasında durunca koku, kokusu fazla geldi.
Kız,
Ben galiba kok- kokudan heyecan.
evet, kız biraz daha güzel koksa bayılabilirdin yani.
Yani hızlı kalp atışı biliyor musun?
Eskaza biraz daha rüzgar esseydi o gün mesela belki de bayılmıştım yani. <laughs>
İhtişam ve güzelliği karşısında kendinden geçme hali kardeşim.
Tam anlamıyla bu oldu. Kızın ihtişam ve güzelliği resmen bana vücuden vecd oldu yani. Biz de buradayız gel beraber diyemedik. Gençtik. Çekingendik. Özgüven sıkıntısı yaşayan kızlarla konuşurken genç heteroseksüel kardeşlerime tavsiyem.
Niye sadece heteroseksüellere tavsiye veriyorsun belki?
Önce, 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 önce ya bir kendim deneyimimden konuşuyorum yani. Denemediğim bir şeylere nasıl tavsiye verebilirim?
Ha, bir sonraki partta Bekircan yardımcı olur o zaman.
Allah! Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah! Neredin sen? Ha?
Sen, sen bana ne demek istiyorsun?
Neredin sen?
<laughs> Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
<laughs> Tavsiyem arkadaşlar şu. Öncelikle bir dine, bir inanca sahip olun çok kuvvetli bir şekilde. Sonra bu özgüven anlarında Allah'ın izniyle inşallah ben bunu yaparım kardeşim diyerekten hamlenizi yapın. Olmazsa da suç sizin değildir. Allah nasip değilmiş, kısmet değilmiş deyip ama bu sorumlulukların hepsini bir inançsız böyle havalı kul olacağım diye ateist şekilde yaparsanız ondan sonra bütün suçlar da sizin üstünüze yıkılır. Vallahi ezilir kalırsınız. Başarılı olsanız da gene kendinizi çok bir bok zannedip sonra gene başarısız olursunuz. O yüzden bir üst bir merciye bir havale edin yani. Ya bir abinin tavsiyesi olsun ya babanın sözünü dinle. Ya Allah, Allah'a bağla falan, anladın mı ya? Kendini sal yani biraz. Tavsiyem bu. <laughs> İslami usullere göre konuşmaya çalışıp yok abi ya yani bizim inanışımıza göre demek kısmet değil falan tarzı. Daha da rahat ediyorsun yani. Ne kadar abi bizden büyüğü, ne kadar üst merciye kendini havale edersen sen o kadar hani baba biz işçiyiz ya. Biz emekçiyiz abi, bizlik bir şey, biz elimizden geleni yapıyoruz. Söz dinliyoruz abi.
Emrin oduncu yaparım.
Aynen. Aynen, aynen. Kendini yatıracaksın abi garibana. Kızlara ilk başta kesinlikle gariban gözükün.
Burdan mı çıkılıyo?
Neredesin Melih?
Balıkesir
Balıkesir Ege mi Marmara mı?
tartışılıyor. Ege olarak geçiyor şeylerde. Marmara'ya bağlı değil gibi gözüküyor ama iki tarafında da kıyısı var. Ama şeye baktığında, davranışlarına baktığında insanların Egeli diyebilirsin aslında.
Ama pek de değil yani. Daha Anadolu'ya kayık değil mi?
Pek de değil. A- Anadolu yok ya. Anadolu diyemem.
İç Batı Anadolu diyebilir miyiz?
Kabul etmiyorum bunu. <laughs> Nedense. Sana bunu düşündüren neydi fikir?
Mesela sadece Balıkesir de değil mesela.
Abi Ege dediğin şehrin denize kıyısı olur.
Afyon. Çok fazla şeye de gitmemek lazım mesela. Aydın da çok şey yani. Ama e, Kuşadası falan var.
Yine Aydın yine yakalıyor. Bak aslında şeyi Balıkesir Aydın gibi düşünebilirsin. Sahil şeyleri var.
Balıkesir, Aydın,
Kıyısı var. Aydın'a Ege dersin. Abi Uşak Uşak ama şeyde Bekir'im yani. İyice içinde anladın mı? Ya Uşak, Uşak Ege mi gerçekten?
Uşak.
Değil oğlum Uşak.
Uşak Ege- Ege'dir kardeşim.
İç Ege. İç Ege ne oğlum?
Hiç, hiç Ege, hiç. Anladın mı?
Hiç Ege daha doğru.
Mesela.
<laughs>
Neredesin Berke?
İstanbul, Marmara.
Balıkesir Marmara mı?
Bak bu konu çok ciddi bir Man- Mandela efekti yani. Nelson Mandela da ölmediği halde herkes öldü zannediyor ya. <laughs> Balık Balıkesir de kulağıma bak kesin böyle bir şey var. Balıkesir de kulağıma tam böyle hani balık tutulan, denizleri olan falan böyle efsane bir yer gibi hani güzel kızlar, anladığımı mezeler, yemekler kulağa böyle geliyor.
E Altınoluk.
Ama Altınoluk Çanakkale'de değil mi lan? Balıkesir Çanakkale
Altınoluk,
Hayır Balıkesir. Altınoluk, Ayvalık.
sınırında.
Altınoluk Balıkesir moruk.
Hayır kanka. Küçükkuyu. Küçükkuyu, Asos. Ya aslında
Küçükkuyu nükleer santral
Asos,
sınırda diyebilirsin ya doğru.
değil miydi?
Asos Çanakkale, Küçükkuyu Balıkesir.
E tamam o zaman haklıymış. Doğru bir efektmiş Mandela efekt buradaki.
Doğru doğru.
Afyon, Uşak, Kütahya.
<laughs> Afyon, Afyon Kütahya'ya, Kütahya Balıkesir'e, Balıkesir Uşak'a sonra hepsi Uşak'a mı?
Aydın.
İşte Af, A- Afyon Uşağı. Uşak Afyon içiyor olsa.
Hiç Ege olarak adlandırır. Tamam.
Piç Ege mi?
Hiç.
<laughs> Doğru. Doğru evet. Sınıfın sınıfın okulun piçi olanlar hep bu sınıflardan, bu şehirlerden çıkıyor doğru.
Daha çok İzmir ama. Ha.
Evet ot- otomatikman yedinci sınıfta sekizinci sınıfta İstanbul'da falan ya da böyle İzmir dışında bir şehirdeyken İzmir'de olan o çocuğun bir farkı oluyor değil mi? Bir avantajı oluyor, bir boost'u var. Premium.
Öyle mi diyorsun?
Bir premium hesaplığı oluyor sanki ya. altıncı sınıfta, yedinci sınıfta İzmirliler bir daha erken, bir daha sosyal olarak daha gelişmiş, daha böyle kızlarla daha rahat içi dışlı olabilen çocuklar oluyor yani.
Abi bu bence biraz şeyden ya.
Piç piç.
C H P'li teyzeler, C H P'li teyzeler sokaklarda İzmir'deki bütün genç çocuklara ya sen ne kadar tatlısın bilmem ne deyip sürekli sohbet ediyorlar bence.
İstanbul'un yani genelinde
<laughs> Böyle böyle oluyor.
<laughs>
Sen ne kadar tatlı çocuksun öyle ya, Atatürk'e oy veriyorsun değil mi falan diye.
Ben Yine sağlıklı, mutlu ve sesimizin güzel bir geldiği bir yerden bizi dinliyorsunuzdur umarım.
Yani ben şakaları Bekir'cim senin aksine not alarak değil hani anlık gelişen yerlerde yapıyorum, anladın mı?
Şimdi
Sen bugünkü bütün şakaları da yapabildin mi peki? Yoksa senin için bir bölüm daha çekelim mi?
şaka yapmadım bana. Gerçeklerden bahsediyorum. Bazen travmalarımı anlatıyorum. İnsanlara komik geliyor.
Podcast'in amacı Bekir'in psikolojisini düzeltmek.
Daha çok şakalarımı düzeltmek ve artık podcast'te sadece arka ses, editçi olarak burada kalmak galiba.
Ayrılıyor musun?
A- ayrılmıyorum. Yani sözleşmem var, anladın mı? <laughs> Bir sene devam ederiz diye tahmin ediyorum. Bundan sonraki bölümlerde daha çok Berke ve Melih'in de sesini duyduğunuz bölümler olacak.
Emrin oduncu yaparım.
Evet, The Chosen One hikayesi geliyor. Daha önce yaklaşık bir milyar iki kere anlattım. Bir kez daha anlatıyorum. Bir gün ben on altı yaşındayken bana ciddi bir araba çarpıyor. Ben böyle işte hastanede öleceğim falan zannediyorum. iki üç gün hastanede kalıyorum falan. Tabii bayağı şey triplerine giriyorum. Oğlum mucizeyim lan ben, kurtuldum lan falan <laughs> tarzında böyle kendimi mutsuz zannediyorum. Sonra bir arkadaşım da dövme yaptırmaya gidecekken bu olaydan yaklaşık üç dört ay sonra beni de yanına çağırıyor. Diyor ki işte oğlum gel sen de bana eşlik et falan filan. Neyse biz böyle tabii Avcılar'da alt katta bayağı random ucuz bir dövmeciye gidiyoruz. Küçük çocuklar olduğumuz için çok paramız yok. Neyse orada çocuk da beni gazlıyor işte kendisine yaver aradığı için. Ya oğlum sen de yaptır işte bir dövme falan filan. Ben de zaten yeni beyin travması geçirmişim yani o kaza dolayısıyla. Çok sağlıklı kararlar verebilen bir adam değilim. Diyorum ki ya şu LeBron'un sırtında The Chosen One yazıyordu ya. O benim çok hoşuma gidiyordu. Seçilmiş kişi ya. Ben de yazdırayım koluma falan. Ben de orada The Chosen One dövmesini yaptırdım. Kazadan kurtuldum. Demek ki seçilmiş kişi benim. Bu dünyada çok görevim var gibi.
Ve diğer insanların beni ne kadar bullyleyebileceğini hiç göz önüne almamıştım. <laughs> Sen peygamber misin lan tarzında. Ne yapıyorsun lan? Ne o? Genç ne o? Gel bakayım lan. Bili bili. Senin deniz ayrılıyor mu? Bunların hepsine maruz kaldım senelerce. Ee, bu yüzden arkadaşlıklarım hep çok derin ve çok samimi arkadaşlıklar oldu. Çünkü en baştan beni bu dövmeyle tanıdıkları için bu dile getirilmese bile içten içe ya da beni sosyal statü olarak daha böyle hani only God can judge me gibi bir dövme gibi gösterdiği için bence daha samimi ve daha gerçek arkadaşlık bağları kurmamı sağladı. Yani
Peki Berke, bu kazadan sonra başka bir olay geldi mi başına? Seçilmiş kişi olduğuna dair. <laughs> Yukarıdan başka bir işaret geldi mi?
Benle tanıştı oğlum kazadan sonra.
Kanka biraz aşağıdan bir işaretti işte. Bekircan zıplayıp omzuma falan <laughs> dokunuyordu böyle. <laughs> Kanka Bekircan full böyle bacak basmış falan, zıplama kasmıştı. Gelip böyle zıplayıp omzuma bakar mısın kanka falan. <laughs> Sen hiç yaşadın mı Melih bu şekilde?
Roberto Carlos'la
Peki yani bir şekilde se- bir şekilde seçilmiş olup olmadığına dair seni kuşkuya düşürecek bir olay
<laughs> nasıl seçilmiş?
Abi ben kesinlikle seçilmiş
yaşadın mı?
Bu soru bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika.
kişi değilim ya.
Bu soruyu bana niye sormadın?
Sen zaten şu an seç- seni seçtiğimi zannediyorsun. Bak Melih'i seçtim bu soruya cevap vermesi için. Sen gene kendini seçildiğini zannediyorsun. <laughs> Bu çok bariz yani.
<laughs>
Gerçekten seçilecek kul seçildiğinde bile ben seçilmedim der yani, anladın mı? Ama sanki bu podcast'in komutanı.
Biraz
E komutanı oğlum.
komutanı tanıyorum.
<laughs> Hmm.
Hani ben bu niye hep benim başıma geliyor demem hiçbir zaman. Çünkü öyle bir şey yok.
Anladım. Anladım. Ne?
Belki de seçilmiş olabilirim. Hiç düşünmedim bunu. Saat gece üçte İrlanda'da otobüs bekliyoruz. Adam bir yanımıza geldi. Çakmak istedi. Tam ayrılıyor. Geri döndü. Dedi gençler gözlerinizi kapatın dedi. Tam kapatıp halka oluşturduk. Otobüs durağında. Adam bir anda bizi kutsamaya başladı. Tanrım dedi, bu çocukları ışınla aydınlat dedi, günahlarından arındır dedi, tamam mı? Gözümü açtım, Bekir'e bakıyorum. Dedim ki ne oluyor? Adam nereden geldi?
Halka, halk, halka oluşturdum dedin.
Hiç fikrimiz yok. Sonra bir anda çekti gitti.
Selena halkası oğlum işte.
Aynen. Üçümüz böyle kol kola girdik.
Adamla adamla el ele tutuştuk, Selena halka oluşturduk.
De, le, la.
Aa, ben sevdim bu adamı bayağı ya. Tam anlamıyla güzel bir adama benziyor yani. Baksana hayatın her anında dolu dolu.
Ve aslında her yerden tanıdığım bir adam. Bazıları Jesus olarak çağırıyor. Bazıları İsa, bazıları Hızır, bazıları da Moses.
Bazıları Moses. Moses.
Enteresan. Benim de o tarz başka bir adam gelme hikayem var mı bakayım.
Ya böyle bir sürü şey vardır ya. Şimdi daha daha ben daha çözüm bir hikaye arıyorum yani.
Ben de insanım,
Tabii de e, bir yerden çıkıp kutsamış az çözüm bir hikaye değil sizde. İyi, iyi ama ben daha daha böyle hayatının kurtulduğu, yani son anda ölebilecek.